Merhabalar arkadaşlar, Renkli Ekran kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki bin yirmi yılı Nisan ve Mayıs ayı ehliyet sınavı çalışma sorularını çözeceğiz. Eminim bu video sizin için yararlı olacaktır. Lütfen videonun sonunda kaç doğru yaptığınızı aşağıda bulunan yorum kısmına yazın. Bize destek olmak isterseniz kanalımıza abone olup videolarımızı beğenebilirsiniz. Instagram sayfamızı da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Eğer hazırsanız hemen sorulara geçelim. Şekildeki aracın sürücüsü aşağıdakilerden hangilerini yapabilir? bir. Sağa dönüş. iki. Sola dönüş. üç. Aynı yönde ilerleme. Şıklara bakalım. Şıkları görüyorsunuz arkadaşlar. Bu sorumuzun doğru cevabı D şıkkı olacaktır. bir, iki ve üç, yani hepsini yapabilir. Devam edelim. Araç lastiklerinin yetersiz şişirilmesi aşağıdakilerden hangisine neden olur? A. Radyatör peteklerinin tıkanmasına. B. Şarj lambasının yanmasına. C. Yakıt tüketiminin artmasına. D. El freninin arızalanmasına. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Yakıt tüketiminin artmasına neden olur. Zorunlu haller dışında otoyollarda motorlu araçların asgari en az hız sınırı saatte kaç kilometredir? A on beş, B otuz beş, C kırk, D elli. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. kırk. Aşağıdakilerden hangisi motorda yapılan ayarlardan birisidir? A. Rot ayarı, B. Subap ayarı, C. Fren ayarı, D. Far ayarı. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Subap ayarı. Yaralanmanın ciddiyetinin değerlendirilmesi, ilk yardım önceliklerinin belirlenmesi, yapılacak ilk yardım yönteminin belirlenmesi, güvenli bir müdahale sağlanması. Verilenler aşağıdakilerden hangisinin amacını oluşturur? A. Yaralıyı değerlendirmenin, B. Trafik kazalarını azaltmanın, C. Sağlık personeli niteliği kazanmanın, D. İnsanları zararlı alışkanlıklardan uzaklaştırmanın. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Yaralıyı değerlendirmenin. Bulantı ve kusma olması, burun ve kulaktan kan gelmesi, göz bebeklerinin farklı büyüklükte olması. Yukarıda verilen belirtilerin bir kazazedede görülmesi hangi durumda olur? A. Baş yaralanması, B. Akciğer delinmesi, C. Dalak yırtılması, D. Kalp spazmı. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Baş yaralanması. Devam edelim.
Bir sürücünün emniyet kemeri kullanmaya özen göstermesinin esas nedeni ne olmalıdır? A. Trafik kazalarında koruyucu önlem olarak görmek. B. Araçta bulunan uyarı sistemini susturmak. C. Denetimlerde problem yaşamamak. D. Ceza almaktan çekinmek. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Trafik kazalarında koruyucu önlem olarak görmek. Seyir halindeyken aracın gösterge panelinde aşağıdaki ikaz ışıklarından hangi, hangisinin yanıyor olması derhal durmayı gerektirmez? Şıklara bakalım. Bu sorumuzun doğru cevabı A şıkkı olacaktır. Devam edelim. Daha dikkatli olmaları. iki. Trafik kurallarına uymaları. üç. Araç bakımlarını düzenli olarak yaptırmaları. Ülkemizde uzun süreli tatiller öncesinde ve sonrasında ölümcül trafik kazalarında ciddi artışlar görülmektedir. Bu durumda sürücülerin aşağıdaki davranışlardan hangileri kazaları azaltır? Şıkları görüyorsunuz arkadaşlar. Bu sorumuzun doğru cevabı D şıkkı olacaktır. Yani hepsi. bir. Hoşgörülü olunması. iki. Bencillikten uzak durulması. üç. Olaylara aşırı tepki gösterilmesi. Trafik ortamını paylaşanlarda yukarıda verilen tutum ve davranışlardan hangilerinin bulunması halinde trafik düzeni ve güvenliği olumlu yönde etkilenir? Şıkları görüyorsunuz. Bu sorumuzun doğru cevabı B şıkkı olacaktır. bir ve iki. Kalp durmasına kısa süre içerisinde müdahale edilmezse dokuların oksijenlenmesi bozulur. Bu durum öncelikle aşağıdaki organlardan hangisinde hasar oluşturur? A. Mide, B. Beyin, C. Karaciğer, D. Kalın bağırsak. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Beyin. Aşağıdakilerin hangisinde durulur ve yol kontrol edildikten sonra geçilir? A. Kırmızı ışıkta, B. Sarı ışıkta, C. Aralıklı yanıp sönen kırmızı ışıkta, D. Aralıklı yanıp sönen sarı ışıkta. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Aralıklı yanıp sönen kırmızı ışıkta. Aşağıdakilerden hangisi ilk yardımın temel uygulamalarından biri değildir? A. Koruma, B. Kurtarma, C. Bildirme, D. Tedavi etme. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Tedavi etme.
Soluk yoluna yabancı cisim kaçmış bir kazazedenin öksürüyor, nefes alabiliyor ve konuşabiliyor olduğunu gözlemlediniz. Bu durumda hangi tür tıkanma olduğunu düşünürsünüz? A. Tam tıkanma, B. Kısmi tıkanma, C. Damar tıkanması, D. Solunum durması. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Kısmi tıkanma. Aşağıdakilerden hangisi yandan rüzgar işaretidir? Şıklara bakalım. Tabii ki de C şıkkı olacaktır doğru cevap arkadaşlar. Devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi trafiğin çevreye verdiği zararları önlemeye yönelik davranışlardandır? A. Temiz olmayan yakıt kullanılması. B. Kimyasal maddelerin ambalajlanarak taşınması. C. Hususi araçların kullanılmasına gayret edilmesi. D. Araç motorunun duraklama ve park etme sırasında çalışması. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Kimyasal maddelerin ambalajlanarak taşınması. Aşağıdakilerden hangisi Başbakanın başkanlığında karayolu güvenliği konusunda hedefleri belirlemek, uygulamak ve koordinasyonu sağlamak amacıyla oluşturulan kuruldur? A. Karayolu Güvenliği Yüksek Kurulu. B. İl ve İlçe Trafik Komisyonları. C. Karayolları Genel Müdürlüğü. D. Yol Yapım ve İşaretleme Genel Müdürlüğü. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Karayolu Güvenliği Yüksek Kurulu. Sola dönüş yapmak isteyen şekildeki bir numaralı aracın sürücüsü aşağıdakilerden hangisini yapmak zorundadır? Şıklara bakalım. A. iki numaralı aracın geçmesini beklemeli. B. Hızlanarak yoluna devam etmek. C. Sağa dönüş işareti vermek. D. Dar bir kavisle dönmek. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. iki numaralı aracın geçmesini beklemek. Aksine bir işaret yoksa şekildeki aracın sürücüsü iki yönlü dört veya daha fazla şeritli yollarda geçme ve dönme dışında aşağıdakilerden hangisinde seyretmek zorundadır? A. Bankette, B. Orta şeritte, C. En sağ şeritte, D. En sol şeritte. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. En sağ şeritte. Aşağıdakilerden hangisi ciddi yaralanmalarda yapılması gereken ilk yardım uygulamalarındandır? A. Yara içinin kurcalanması. B. Yarada kanama varsa durdurulması. C. Yaranın üzerinin temiz pamukla kapatılması. D. Yaraya saplanan yabancı cisimleri çıkarılması. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Yarada kanama varsa durdurulması.
Devam ediyoruz. Aşağıdaki yakıtlardan hangisini kullanan araçların kapalı otoparka kabul edilmesi yasaktır? A. Benzin, B. Motorin, C. L P G, D. Biyodizel. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. L P G'li araçların otoparka kabul edilmesi yasaktır. Devam edelim. Yeni yönetmeliklere göre C sınıfı sürücü belgesi olan bir kişi aşağıdakilerin hangisinde verilen araçları kullanabilir? A. Çekici, kamyon, minibüs. B. Otobüs, kamyon, kamyonet. C. İş makinesi, otomobil, minibüs. D. Kamyon, moped, lastik tekerlekli traktör. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Kamyon, moped, lastik tekerlekli traktör. İnsan vücudunda ağız, yemek borusu, mide, ince ve kalın bağırsakların yer aldığı sistem hangisidir? A. Solunum sistemi, B. Dolaşım sistemi, C. Sindirim sistemi, D. Sinir sistemi. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Sindirim sistemi. Trafik zabıtası veya trafik işaret levhası ve ışıklı işaret cihazı bulunmayan kontrolsüz kavşaklarda aşağıdakilerden hangisinin yapılması yanlıştır? A. Tali yoldan ana yola çıkan sürücülerin ana yoldan geçen araçlara yol vermesi. B. Dönüş yapan sürücülerin doğru geçmekte olan araçlara yol vermesi. C. Bütün sürücülerin geçiş üstünlüğüne sahip araçlara yol vermesi. D. Motorlu araçlardan sağdakinin soldan gelen araca yol vermesi. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Motorlu araçlardan sağdakinin soldan gelen araca yol vermesi. Taşıt yolu veya park alanında kaplama üzerine çizilen şekildeki sembolün anlamı nedir? Şıklara bakalım. A. Özürlü sürücü yolu. B. Özürlü taşıtı giremez. C. Özürlü sürücüler çıkabilir. D. Özürlü sürücüler için park yeri. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Özürlü sürücüler için park yeri. bir. Sağa dönüş lambasını yakmalı. iki. Hızını azaltmalı. üç. Dar bir kaviste dönmeli. Şekildeki gibi sağa dönüş yapacak olan sürücü yukarıdakilerden hangilerini yapmalıdır? Şıkları görüyorsunuz. Bu sorumuzun doğru cevabı D şıkkı olacaktır. bir, iki ve üç. Organlara, özellikle beyne yeterli miktarda kan gitmemesi sonucu vücuttaki yaşamsal işlevlerin azalması durumu aşağıdakilerden hangisidir? A. Şok, B. Tıkanma, C. Kalp durması, D. Soluk durması. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Şok.
Bir şoförün ticari amaçla aşağıdakilerden hangisini yirmi dört saatlik herhangi bir süre içinde toplam olarak dokuz saatten ve devamlı olarak dört buçuk saatten fazla sürmesi yasaktır? Şıklara bakalım. Bu sorumuzun doğru cevabı D şıkkı olacaktır. Devam ediyoruz. Belirli araçların can ve mal güvenliğini te- tehlikeye sokmamak şartıyla görev sırasında trafik kısıtlama veya yasaklarına bağlı olmaları durumuna ne denir? A. Gabari, B. Geçiş hakkı, C. Geçiş kolaylığı, D. Geçiş üstünlüğü. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Geçiş üstünlüğü. Aşağıdakilerden hangisi kazazedenin ikinci değerlendirilme aşamalarından olan görüşerek bilgi edinme basamağında yer alır? A. Solunum sayısının değerlendirilmesi. B. Hoşgörülü ve nazik davranılması. C. Bilinç düzeyinin kontrol edilmesi. D. Cilt renginin değerlendirilmesi. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Hoşgörülü ve nazik davranılması. Öğrenci servislerinde diğer taşıtlardan farklı olarak bulundurulması gerekenler aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? A. Dur lambası ve sis ışıkları. B. Okul taşıtı yazısı ve dur lambası. C. Park lambası ve yangın söndürücü. D. Okul taşıtı yazısı ve ilk yardım çantası. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Okul taşıtı yazısı ve dur lambası. Hususi otomobillerde üç yaş sonunda kaç yılda bir muayene yaptırılması zorunludur? A bir, B iki, C üç, D dört. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Hususi otomobillerde iki yıl. Kırmızı ışık yanması, yolun trafiğe kapanması, yetkililerin dur işareti vermesi. Seyir halindeki taşıtların yukarıda verilen faktörlerle durdurulmasına ne ad verilir? A. Durma, B. Park etme, C. Duraklama, D. Trafikten men. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Durma. Yetişkinlerde uygulanan temel yaşam desteği ile ilgili olarak verilenlerden hangisi doğrudur? A. Her iki kurtarıcı nefesten sonra havanın geriye çıkmasına izin vermeden tekrar suni solunum yapılması. B. Suni solunum yapmak için ilk yardımcının kazazedenin ağzını kendi ağzının içine alacak şekilde yerleştirmesi. C. Kazazedeye yirmi, yirmi kalp masajı yaptıktan sonra suni solunuma geçilmesi. D. Göğüs kemiği dört santim aşağı inecek şekilde kalp basısı uygulanması. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Suni solunum yapmak için ilk yardımcının kazazedenin ağzını kendi ağzının içine alacak şekilde yerleştirmesi.
Haritaların üst kenar çizgisi hangi ana yönü gösterir? A. Batı, B. Doğu, C. Kuzey, D. Güney. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Kuzey. Kavşaklara yaklaşırken yol üzerine çizilmiş şekildeki oklar sürücülere neyi bildirir? A. Hızın arttırılması gerektiğini. B. Sağa ve sola dönülemeyeceğini. C. Seyir yönüne uygun şeridin kullanılması gerektiğini. D. Durma, duraklama ve park etmenin yasaklanmış olduğunu. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Seyir yönüne uygun şeridin kullanılması gerektiğini. Aşağıdakilerden hangisi aküyü şarj eden parçadır? A. Endüksiyon bobini, B. Marş motoru, C. Distribütör, D. Alternatör. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Alternatör. Şekilde verilen pozisyonun adı nedir? A. Alt çene pozisyonu, B. Koma pozisyonu, C. Şok pozisyonu, D. Baş çene pozisyonu. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Baş çene pozisyonu. Aşağıdakilerden hangisi silindir içine sıkıştırılmış olan yakıt hava karışımını elektrik kıvılcımı ile ateşler? A. Buji, B. Distribütör, C. Ateşleme bobini, D. Kontak anahtarı. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Buji. Karayolunun sağ ve soluna konan şekildeki trafik işaretleri sürücülere aşağıdakilerden hangisine yaklaşıldığını bildirir? A. Kavşağa, B. Köprüye, C. Taliyola, D. Demiryoluna. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Köprüye yaklaşıldığını bildirir. Aşağıdakilerden hangisi burkulmalarda yapılan ilk yardım uygulamalarındandır? A. Eklem bölgesindeki şişliği azaltmak için turnike uygulanması. B. Şişlik ve ağrıyı azaltmak için öncelikle soğuk uygulama yapılması. C. Eklemdeki ağrıya rağmen hemen hareket ettirilmesi. D. Burkulma ayakta ise kalp seviyesinden aşağıda tutulması. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Şişlik ve ağrıyı azaltmak için öncelikle soğuk uygulama yapılması. Güvenli bir geçiş yapılabilmesi için aşağıdakilerden hangisinin önemi yoktur? A. Karşıdan gelen araçla olan mesafenin. B. Geçme yasağı olup olmadığının. C. Geçilecek aracın markasının. D. Geçilecek aracın hızının. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Geçilecek aracın markasının.
Vücutta kanın aktığı bölgeye göre sınıflandırılan kanamalarla ilgili verilenlerden hangisi doğrudur? A. Dış kanamalarda kanama gözle görülemez. B. Yaradan vücut dışına doğru olan kanamalar iç kanamalardır. C. Kanın vücut boşluklarına aktığı kanamalar dış kanamalar olarak sınıflandırılır. D. Doğal deliklerden olan kanamalar kulak, burun, ağız, anüs ve üreme organları kanamalarıdır. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Doğal deliklerden olan kanamalar kulak, burun, ağız, anüs ve üreme organları kanamalarıdır. Devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi motorda yapılan ve yakıt tasarrufuna etki eden ayarlardan biri değildir? A. Far ayarı, B. Buji ayarı, C. Avans ayarı, D. Platin ayarı. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Far ayarı, far ayarı. Bazı araçlarda kullanılan polen filtresinin görevi nedir? A. Motor yağını temizler. B. Motor soğutma suyunu temizler. C. Motorun emiş havasını temizler. D. Araç içerisine verilecek havayı temizler. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Araç içerisine verilecek havayı temizler. Alkol en çok beyin hücrelerini etkilemekte ve merkezi sinir sistemine olumsuz etki yapmaktadır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu durum, durumun sonuçlarındandır? A. Karar verme ve kendini kontrol edebilme yeteneğinin azalması. B. Yollarda tehdit unsuru oluşumunun azalması. C. Kaza yapma riskinin azalması. D. Sürüş yeteneğinin artması. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Karar verme ve kendini kontrol edebilme yeteneğinin azalması. Yaralının taşınmasında ilk yardımcı kendi sağlığını riske sokmamalıdır. Gereksiz zorlama ve yaralanmalara engel olmak için kurallara uygun davranmalıdır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yaralının taşınması sırasında ilk yardımcının uyması gereken genel kurallardandır? A. Yaralıyı uzak mesafede çalışması. B. Daha uzun ve kuvvetli kas gruplarını kullanması. C. Ani dönme ve bükülmeler yaparak yön değiştirmesi. D. Yaralıyı mümkün olduğunca çok hareket ettirmesi. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Daha uzun ve kuvvetli kas gruplarını kullanması. Aşağıdakilerden hangisi yaralanmalarda uygulanan genel ilk yardım kurallarından biri değildir? A. Kanamanın durdurulması. B. Yara yerinin değerlendirilmesi. C. Yara üzerinin pamukla kapatılması. D. Yaşam bulgularının kontrol edilmesi. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Yara üzerinin pamukla kapatılması.
Aşağıdakilerden hangisinde bir numaralı taşıt sürücüsünün yaptığı asli esas kusurlu hallerden sayılır? Şıklara bakalım. Şıkları görüyorsunuz arkadaşlar. Şurada bu gözümüze çarpıyor gördüğünüz gibi. Devamlı yol çizgisi varken sollama yapıyor. Yanlıştır arkadaşlar. Devam edelim. Motorlu bisiklet, motosiklet ve sürücüleri ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisinin yapılması yasaktır? A. Geçme yaparken sinyal verilmesi. B. Yaya yolunda sürülmesi. C. Tehlikeli madde taşıyan araçların geçilmesi. D. Gidiş yönüne göre yolun en sağından seyredilmesi. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Yaya yolunda sürülmesi. Evet arkadaşlar, bu sınavın da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Lütfen olabildiğince fazla test çözün, soruların mantığını kavrayın. Kanalımdaki diğer videolara göz atabilirsiniz. Lütfen kaç doğru yaptığınızı aşağıda bulunan yorum kısmında belirtin. Bu bizim için gerçekten çok önemli. Bize destek olmak isterseniz kanalımıza abone olup videolarımızı beğenebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.